Herkese merhabalar. Köy Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Sevgili dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok iyiyiz, çok şükür. Akşam saatleri saat şu anda dört falan. Biz mallarımızı, hayvanlarımızı almaya gideceğiz. Akşam işlerimiz, ahırımızı yapacağız. Tavukların yemini falan vereceğiz. Derken akşam işimizi toparlayıp eve geçeceğiz oturmaya. Şöyle bahçeden beri bir görüntü alayım. Hayvanları almaya giderken de çeke çeke gideyim istedim. Mandalinaları da toplayacağım. Evimizin hemen kenarında, bakın evin hemen yanı başında mandalina ağacımız var arkadaşlar. Çok da güzel. Tadı da çok güzel. Karadeniz'de mandalina olur mu? Çok sıcak bir e, değil sıcak ama çok da güzel oldu vallahi. Kaç ağaç var? Şurada bir tane var. Dört tane de şurada var. İnanın almıyoruz, satın almıyoruz. Bunlar bize yetiyor. Daha çok sıcak memleketlerde olur. Mesela Mersin'de falan. Kızım Mersin'de yaşıyor. Orada sıcak olduğunu biliyorum oranın. Orada da çok güzel oluyor. Ama bizim Karadeniz'imizde de oluyor. Gördüğünüz gibi siperde ama. Bakın evin siperinde. O yüzden herhalde böyle güzel oldu. Bak lahanalığa girmiş. Burada da kara lahanam var arkadaşlar. Bizim olmazsa olmazımız, vazgeçemediğimiz kara lahanamız. Burada bahçem. Ve şimdi ben ahıra doğru gideyim. Hayvanları içeri alalım. Hayvanlarımızı almaya geldik. Şimdi ahıra koyacağız, bağlayacağız. Gelmemişler. Çağırınca geliyorlar mı? Hayvanları beklerken ben de civcivlerimi çekeyim. Şurada kaç tane, on taneye yakın civciv var. Bayağı büyüdüler. Küçükken bunların videosunu çekecektim ama çekemedim. Büyüdüler. Annelerini aldık dışarıya. Bunları böyle kapalı yerde bakıyoruz. Yemleri de burada. Suları var. Kaybolmadan büyüsünler diye. Evet, bunlar da kümesin önüne gelmişler. Acıktınız mı? Yem bekliyorlar. Hadi size yem atalım şimdi. Hadi bülü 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 bülü. Bili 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 bili. Hadi bakalım yeminizi de yiyin. Akşam yeminizi.
Hayvanları almaya geldik. Tavukları, civcivleri doyuralım ve akşam işlerimizi bu şekilde toparlayalım. Karşıdan da bir tane geliyor ama bu tarafa geçemez. Tel örgüden. Ha, bak orada. Yaprakları iyice döküldü. Cevizin yaprakları falan bakın böyle. Sonbahardayız artık. Sonbaharda geçtik. Kasım ayındayız. Siz yeminizi yiye durun. Geliyor inek geliyor. Açayım mı kapıyı? Geliyor bizim sarı kızımız geliyor. Kızım, doyurdunuz mu karnınızı? Tamam, kapıyı açacağım, bekleyin. Ve sizi içeri alacağız. Dur bakalım, şu ipi alalım. Yavaş. Yavaş. Hadi bu bizim sarı kızımız. Önce ineğimiz geçti. Bu da yavaş, ayağına ip dolaşmış bak. Hey, oğlum benim ayağında ip var. Tüh, nasıl geldim buraya kadar öyle? Yavaş yavaş yavaş. Ayağına ip dolaşmış. İyi geldi. Bu da küçük danamız. Bu daha altı yedi aylık. Bir yaşında yok. Kapıyı örtelim. E, hayvanların peşine gidelim. Herkes yerini o kadar biliyor ki bak koşuyor. Herkes yerine geçiyor. Ahırda yerlerini biliyorlar. Eşim bağlayacak şimdi onları. Sabah ahırı benim. İneğe sağdığımız için akşamdan da o bağlıyor, yemlerini veriyor. Bak inek yerinde, o yerine geçmiş, küçüğü yerine geçmiş. Herkes yerini biliyor. Tavuklar da yemlerini yiyorlar. Evet arkadaşlar, köyde hayat. Havalar da o kadar güzel ki. Çok güzel bir hava var. Sıcacık, Kasım ayında değil gibi. Üzüm asması yazın buradan. altı yedi bidon üzüm asması kurdum. Yaprak bidon. Çok güzel asma oldu. Yaprak oldu yani.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.